O belki bulur Darif'le telefon kulübelerini. Peki ben nasıl Darif'ten telefon açacağım Cemal abi? Hem telefon kulübelerinin orası çok kalabalık oluyor. O kadar insan içinde de paha bir şey yapacak değil ya. Anladın mı? Hacamat abi biz de kaçmıyoruz ya affedersin yani. Bak ben darlanmaya başladım artık, dayanamıyorum yani ha. Öyle konuş. Süleyman dürtme beni, bir elini bir çek bir dakika ya. Gelirdim mi uşağım? Lava altınların dozu bile bizi aldığı ay bakardı ya. Bari ucundan azıcık rendeleseydik de.
Başkomiserim ben aynı evi iki farklı müşteriye vermişim. İlk müşteri de gitmiş beni şikayet etmiş. Yılların tek maç erdemini yanlışlıkla dolandırıcılıktan içeri alıyorlar şimdi.
Hocam bizim Trabzonspor maçlarında çok acayip küfürler ediyorum. Günah büyük müdür?
Şimdi ofsayttan atılan gollerle verilmeyen penaltıları küfür ettiği zaman günah yok tabii. Dalga mı geçiyorsun lan? İyice ettiniz beni kilise papazı ya. Herkes günah çıkarmanın peşine.
Hocam ben oruçluyken ölsem ne olur acaba?
Orucunu pamukla açmış olursun, ne olur?
Məni buraya sürgün eylədilər.
Enişte, Boris Manço, Barış Manço.
Aferin lan. Şeytanın aklına gelmez. Nasıl yakaladın onu ya?
Ben o ne yapıyorsun yazdım. O da pa iyiyim sen ne yapıyorsun yazdı.
Değil mi kanka? Çocuk düşünüyor musun?
Ver bakalım o zaman müziği. Koy gırlatayı koy. Bizim annelerimiz bizi öyle cep telefonundan falan aramazdı. Pencereden bağırırdı eve geldi. Biz sokaklarda oynardık öyle internette, bilgisayarda falan.